Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz yeniden. Umarım keyifle izliyorsunuzdur. Ee, çok yeni olduğumu söylemiştim. Hatta ilk videomun e, tanışma videosu olduğunu söylemiştim. Çok kısa tutmuştum arkadaşlar. Ee, üzerine iki üç video çektim. E, anlatımlı e, mum yapımını, anlatımlı süsleme aşamaları falan. Şimdi tekrardan e, karar verdim. Bugünkü çalışmamız jelmum olacak arkadaşlar. Jelmum yapacağız birlikte. Hediyelik, dağıtmalık. Yani evinizde dekoratif olarak kullanabilirsiniz veya e, hediye edebilirsiniz sevdiklerinize. E, ya da dediğim gibi satışında yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim satışlarım var birkaç yerde. E, sizler de yapabilirsiniz. Neden olmasın? Satış yapabilirsiniz. Keyif olarak evinizde dekoratif olarak kullanabilirsiniz. Yakıp yakıp kullanabilirsiniz ve e, hediye edebilirsiniz sevdiklerinize. İnanın yapım aşaması çok zevkli. E, ama birlikte yapacağız. E, hep birlikte sizler e, biliyorum ki keyif alarak yapacaksınız. E, İnşallah hep birlikte başlayalım. İyi seyirler. Öncelikle arkadaşlar şöyle jelimiz var. İsterseniz sizler eldiven eldiven kullanın. Dilerseniz bu şekil ellerinizle atabilirsiniz. Ee, çok hafif yağlanıyor. Tabii beziniz devamlı yanınızda olsun arkadaşlar ellerinizi silmek için. Dediğim gibi dilerseniz eldiven kullanabilirsiniz. Bu şekil jel mumumuzu koyuyoruz. Evde kullanmadığınız eski çaydanlığınız olabilir. Ben öyle yaptım şahsen. Bu şekil. Bir e, büyük cezveler oluyor arkadaşlar. Cezve olabilir. Bu şekil çaydanlık olabilir. Böyle çok kısık ateşte e, ısınmaya vereceğim arkadaşlar. Eritmeye vereceğim. Yalnız e, mümkünse ateşimiz çok kısık olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim daha önce yaptığım böyle kaplarda, istediğiniz kaplarda, evinizde ne varsa arkadaşlar dökebilirsiniz. Çok sıcak dökmüyoruz, ılık döküyoruz. Bu şekilde kalıptan çıkıyor. Kesinlikle yapışmıyor. Çok rahat çıkıyor arkadaşlar. Bakın. Çok rahat bir şekilde. Şöyle kullanmadığınız bardaklar, kullanmadığınız kaplar veya kullandığınız, yani bunun şeyi yok arkadaşlar, pisliği, kokusu. Şöyle.
Evet, burada ısıttığımız jeli içerisine esans koyuyoruz. Dilediğiniz esansları kullanabilirsiniz sizler.
Tekrar karıştırıyoruz. Esansı iyice yediriyoruz jelimize. Jelimiz çok sıcak olmayacak arkadaşlar. Biraz böyle dumanı gittikten sonra üzerinde dökmeye başlıyoruz. Küp küp doğramış olduğumuz jellerimizin üzerine yavaş yavaş döküyoruz. Diğer yandan çok az yine soya mumu ısıtıyoruz arkadaşlar, eritiyoruz benmari usulü. Eriyen soya mumumuzu küp küp doğramış olduğumuz bu jellerin üzerine döküyoruz arkadaşlar. Böyle alacalı alacalı bir şekil alıyor daha sonradan. Yine bir yöntem daha. Bu kez küp küp doğradığımız jellerin üzerine jel mumu dolduruyoruz. Üstten, üzerinden bir iki parmak boşluk bırakıyoruz arkadaşlar. En üst katmanı soya olacak şekilde yine erimiş olan soyamızı en üst kata döküyoruz. Hemen donuyor zaten. Altı jel mum, üst katmanı soya mum oluyor. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bir dahaki çalışmamız yine jel mum olsun arkadaşlar. Bu kez boncuklar, renkli boncuklar, renkli kumlar, midye kabukları, çiçekler, içine kuru güller, farklı çalışalım diyorum. Ve kutu mum çalışalım diyorum. Mika kutuda kapaklı, ambalajlı, paketli olarak çalışalım diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Herkese iyi günler, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.
None of them ever really contemplated like we did. If you're essential here, just show the real. Pure and natural love. Don't stay dismayed. That was a moment of dance.